Sevgili seyirciler, Yorumcu T V'ye hoş geldiniz. UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında Galatasaray Malmö deplasmanında galibiyeti son dakikalarda yediği golle kaçırdı. bir sıfır mağlup duruma düştükten sonra önce Jelert sonra Yunus'la iki bir öne geçti. Oyunun son bölümlerinde çok baskı yedi ve maç iki iki bitti. Eksiklerle geldi Galatasaray Malmö deplasmanına. E, bakıldığı zaman Barış Alper Osimhen sakatlığından ötürüydü. Icardi zaten sezonu kapattı. E, Şalay aynı şekilde UEFA Avrupa kadrosuna e, yazılmamıştı. Eksiklerle gelen bir Galatasaray takımı vardı. Bugün Abdülkerim Bardakçı da sakattı ama oynatmak istediğini e, kulübe iletmişti. Teknik heyete iletmişti ve iğnelerle e, oynadı. E, bugün Abdülkerim Bardakçı. Ardından maç esnasında Sanchez sakatlandı ve yerine Kerem Demirbay'ı e, bıraktı. Sakatlıkları olan bir Galatasaray takımı vardı. Bugün ilk on birine baktığımızda eksikleri olan bir takım vardı. Kalede Muslera, Mete, Metehan Baltacı, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Berkan Kutlu, Gabriel Sara, Lucas Torreira, Elias Jelert, Mertens, Yunus Akgün ve ileride Batshuayi ile başladı. Bugün Metehan Baltacı'yı ilk on birde gördük. İşte aynı şekilde Metehan zaten son haftalarda oynayan oyunculardan biri. Abdülkerim Bardakçı iğnelerle oynadı. Sanchez işte maç esnasında sakatlandı. Neredeyse beş altıya yakın oyuncusu yoktu Galatasaray'ın. Maça kötü başlayan, ön alan baskısı yapamayan, hareketli oynayamayan, geriden oyun kuramayan, pas yapamayan, oyunun kontrolünü ele alamayan, oyunun hiçbir yerinde etkili varlık gösteremeyen, topa hakim olamayan, rakip yarı sahada top tutamayan, ileri üçte hareketli olamayan Galatasaray takımı vardı. Aslında bugün ilk on birde saydık Yunus Akgün, Mertens, Batshuayi gibi oyuncular vardı. Aslında biraz daha bu oyuncuların hareketli olması e, gerekirdi ve arkasında bakıldığında Lucas Torreira, Gabriel Sara gibi iki tane e, stoper orta saha oyuncunuz var. E, bakıyorsun stoperde Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı var. Her ne kadar Abdülkerim Bardakçı sakat da olsa e, yine demek ki iyi durumdaki, e, oynayabilecek durumdaki e, oynuyor, böyle bir riski göz önünde e, bulunduruyor. Ama bugün Galatasaray takımı o hareketliliği gösteremedi. Aslında burada Galatasaray takımının her ne kadar e, önemli oyuncuları olmamış e, olsa bile yine elinde çok kıymetli oyuncular vardı. E, aslında bunlarla bile ilk yirmi yirmi beş dakika oyuna ortak olabilirdi, baskı yapabilirdi, çok rahat bir şekilde gol pozisyonlarına girebilirdi, hareketli olabilirdi. Ama bu oyuncuların da bugün biraz daha temposunun düşük kaldığını, iştahını sahaya yansıtamadığını e, görmüş olduk. Baktığımız zaman ön tarafa çok çıkamadı. Sanchez takımı öne doğru itiyordu. Oyunun bir türlü ileriye itemedi e, Sanchez. E, burada aslında Sanchez'in de bu eksikliğini görmüş olduk. Diğer ki maçlarda Sanchez ön alana gidip Topu alıyordu. Ardından e, takımını ön alana çıkartıyordu ama bugün Sanchez bundan e, bir hayli e, uzak bir görüntü e, çizdi. Bunu tam anlamıyla istediklerini e, yansıtamadı. otuz ikinci dakikada sakatlık olduktan sonra, sakatlanarak çıktıktan sonra yerine Kerem Demirbay'ı bıraktı. Kerem Demirbay oyuna girdikten sonra biraz daha toparlanan, biraz daha e, oyuna hakim olan, biraz daha artık pas yapabilen, topu tutabilen bir Galatasaray takımı oldu. Okan Hoca'nın orada yapmış olduğu Kerem Demirbay değişikliği doğru bir hamle e, yaptı. E, Yine e, söyleyeceğimiz yani şu var, çabuk oynamamız gerekiyordu. Hızlı geçiş hücumları yapması gerekiyordu. Bunları yapamadığımız için de rakip yerleşti ve orta açamadık. Orta açsak bile adamlar uzun boylu olduğu için kafa topuna e, vurdurtturmadılar. Burada topla hızlı oynayıp tek pasla ileriye çıkıp e, çıkıp e, hızlı bir şekilde gol pozisyonlarına girmemiz gerekiyordu. Ama buradan da uzak bir görüntü çizdik. Bunları da yapamadık ve çok bariz pozisyonlar verdik. Golün geleceği zaten belliydi. E, ikiyi yapsalardı başka şey konuşuyor olabilirdik. Çünkü ilk yarıda gerçekten ilk on beş yirmi yirmi beş dakikalık dilimde kaçırmış olduğu e, gol pozisyonları e, vardı. Devreyi iki sıfır yani iki sıfır önde de e, tamamlayabilirlerdi. E, bir takımın bu kadar kolay pozisyon verdirmemesi gerekiyordu. Yediğimiz gol basit goldü. Devreyi bir bir bitirmek önemliydi. bir sıfır geride bitirsek hem moralimiz bozuk olacaktı hem de rakibin direnci ortaya e, direnci artacaktı ve e, maç esnasında fiziksel artılarını zaten sahaya yansıttılar. Galatasaray adına ilk yarıda en büyük sıkıntı içeriye girdiği ikili mücadelelerin yüzde seksenini kaybetti. Tabii ki yorgunluk da e, mutlaka bir etkendir ama rakibin de bir aydır maç yapmadığını, temposunun iyi olmadığını belirtmek gerekiyor. Ama Galatasaray takımının eksikleri de olsa on birinizde yine kaliteli oyunculara sahipsiniz ve geçen A Z Alkmaar maçında da oyun olarak kötü başlamıştı. Bugünkü maçta da aynı Galatasaray vardı. Buradaki sorunu bir türlü çözemedi. E, bir birden sonra oyun olarak toparlanan, rakip alanda oynayan, kaçan pozisyonlar olan Galatasaray son on dakika kala skoru korumayı beceremedi. Rakip son dakikalarda yüklendi, bir go- gol geliyorum diyordu. Maçı kaybede de bilirdi. Galatasaray son on dakika kala geriye çekildi. Yorgunluklar başladı ve pozisyon verdi. Galatasaray gibi takımın ne olursa olsun son dakikalarda skoru korumasını bilmeliydi. Biraz daha oyunu soğutup biraz daha ayağında top çevirebilirdi. Elinde böyle oyuncular da vardı aslında. Savunma yapamıyorsan oyunu soğutacaksın. Yani burada bakıldığı zaman Yunus Akgün'le, Torreira'yla aslında bir nevi bunları yapabilirdi. Yani burada bakıldığı zaman e, top pas e, aslında yapabilirdim ve oyunu biraz daha öldürebilirdiniz. Oyunu soğutabilirdim. Bunu yapması e, gerekiyordu. E, en çok e, takılacağımız e, nokta üç iki olma ihtimali. üç dakikada iki gol pozisyonu vermek takımın iyi savunma yapmadığını gösteriyor. Geçtiğimiz maçlarda da iyi savunmanın e, kötü olduğunu e, biliyorduk. İyi bir savunma yapamadığını e, biliyorduk. Savunma anlayışını iyileştirmesi gerekiyor. Her maç fazla gol atamazsınız ve çok geriye yaslandık. Bu kadar geriye yaslanırsanız da topu rakibe verirsiniz. Gol yeme şansınız artıyor. Eksikler var ama tam kadro bile olsanız gol yediniz ve bu kadar çok pozisyon verdiniz. Bu kadar aslında gol yemesi Avrupa'da büyük sıkıntı. Yüksek hedeflere ulaşmak istiyorsan bu kadar pozisyon verdirmeyeceksin. Hücum anlamında zengin bir takım. Burada sorun yok ama savunma anlayışında büyük sıkıntı var. Yani siz hedefiniz final oynamaksa bu kadar gol pozisyonları, bu kadar basit goller yememeniz e, gerekiyor. Çünkü hedefi yüksek olan takımların bu kadar fazla pozisyon verdirmemesi e, lazım. Fazla kalesinde gol görmemesi gerekiyor ve e, bu tür maçlarda Malmö gibi takımların, işte A Z Alkmaar gibi takımların, Avrupa takımlarının bu tür konularda affı e, olmuyor. Galatasaray takımının burada biraz daha dikkatli e, olması gerekiyordu. Yani bu tür takımlar işte geliyor, attıklarını e, gol yapıp e, gidiyorlar. Mesela biz de aslında bunları yapmamız gerekiyor. Yani bizim de aslında girdiğimiz her gol pozisyonunun e, gol yapmamız e, gerekiyor. Ama e, bu anlamda da işte bir sıkıntı e, çekiyoruz ve şunu da söyleyelim, Galatasaray takımının da yine çok iyi konsantre olamadığını görmüş olduk. Yani A Z Alkmaar maçında da iyi konsantre olamadı. İşte bu tür maç, Malmö maçında da iyi konsantre olamadı. Mesela Tottenham maçında daha iyi konsantre olan, daha iştahlı oynayan, daha tempolu oynayan, daha fazla gol pozisyonuna giren, kaçan goller olan bir Galatasaray takımı vardı. Ama biz burada biraz daha aslında rakipleri biraz daha küçük görüyoruz. Yani A Z Alkmaar maçında da Malmö maçında da nasıl olsa yeneriz. İşte kalitesi düşük olan takımlar, işte bütçesi düşük olan takımlar, bize daha fazla kaliteli oyuncular var. Biz bir şekilde bu maçı alırız diye çok fazla iyi konsantre olmuyoruz ve çok fazla maça asılmıyoruz. Ve sonuç hüsranla bitiyor. Aslında burada Okan Hoca ve takımının aslında maçlara aynı şekilde hazırlanması gerekiyor. Bizim de zaten en büyük eksikliğimiz bu oluyor. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta aslında bu tür işte maçlarda bir yüksek olan maçlarda daha iyi asılıyorlar ama böyle kendinden düşük olan, bütçesi düşük olan takımlara çok fazla asılmıyorlar ve sonu hüsran oluyor. O yüzden burada Okan Hoca'nın aslında tekrardan bunları bir gözden geçirmesi e, gerekiyor. Yine e, derslerin çıkarılması e, lazım. Kendi kalene yakın oynadığın sürece orada yapacağın bir hata bazen bir gol yemene neden oluyor. Galatasaray her maç yedinin fazlasını atamaz. Hücum tıkanır ve kaybedebilirsiniz. Yüksek seviyedeki maçlarda e, kaybedebilirsiniz. O yüzden de takım savunmasında hocanın ufak dokunuşlar yapması e, gerekiyor. A Z Alkmaar e, ve Malmö maçlarını yenmeli miydi? Yenmeliydi. Kazanabileceği maçlardı. Bunlar senin altında olan takımlar. Eksik olsa bile ileri hattına bakıyorsun. Yunus, Mertens, Batshuayi, Gabriel Sara, Lucas Torreira. Aslında bunlarla yirmi yirmi beş dakika ön alan baskısı kurup rakibi geriye itebilirdin ve A Z Alkmaar maçında tam kadro olsan bile oyuna giremedin. Orada da kötü başlangıçlar yaptın. Burada da kötü başlangıçlar yapıyorsun. Bunun bence tam kadro eksik kadroyla alakası yok. Yorgunluklarla alakası var ama ne olursa olsun Galatasaray takımısın sen. Yani Galatasaray takımıysan ve elinde yine her ne kadar eksikleri olsa bile bu oyuncuları biz sayabiliyorsak, E, bugün ilk on birinde ne kadar öyle bile olmuş olsan yirmi yirmi beş dakika ilk yarıda baskı yapıp çok rahat gol pozisyonlarına gelebilirdin. Daha fazla gol pozisyonlarıyla e, buluşabilirdin. En azından bunu e, yapmalıydın. İkinci yarıda mesela iyi olan bir Galatasaray vardı. İkinci yarıda daha fazla gol pozisyonuna giren, oyun olarak toparlanan, kaçan gol pozisyonları olan gol Galatasaray takım vardı. Aslında bunları ilk yarıda da yapabilirdi. İlk yarıda da aslında yirmi yirmi beşinci dakikada toparlanmasını bilmeliydi Galatasaray takımı. Çünkü büyük takımların aslında evet maçı her zaman iyi başlamayabilirsiniz. İlk on dakika on beş dakika kötü başlangıçlar olabilir ama büyük takımsanız bunları hemen çok kolay bir şekilde atlatmanız e, gerekiyor. E, Tottenham maçındaki oyunun yüzde ellisini e, sahaya zaten yansıtsaydı hem Malmö maçını hem A Z Alkmaar maçını çok rahat bir şekilde kazanabilirdi ama Galatasaray şu anda bundan çok büyük uzak bir görüntü e, çizdi. E, en burada e, Galatasaray takımı Avrupa'da final oynamak istiyorsa, hedefleri büyükse o zaman o işte Tottenham maçındaki oyunun yüzde ellisini yüzde altmışını sahaya yansıtmanız gerekiyor ama şu iki maçtır Galatasaray o bayağı bir uzak görüntü çizdi ve bazı şeyleri de düşündürmeye e, başladı işin açıkçası. En azından mağlubiyet almayıp beraberlikle dönmek, puanı on ikiye çıkarıyorsun. İki maç kaldı. Dinamo Kiev maçını kazandığında on beş puan olur. E, son maçı kaybetsen bile o ilk sekiz takım arasında adını yazdırır diye e, düşünüyorum. Tabii onu da gelecek hafta e, göreceğiz. Ama e, burada kendi kendimize yakıyoruz. Yani kendi altımızdaki takımlara puan vermek olmuyor yani. Güçlü bir takım olsa tamam der geçeriz ama Malmö, A Z Alkmaar bu takımları yenemiyorsak diğer takımların üstüne daha fazla düşünmemiz gerekiyor. Daha fazla konsantre olmamız gerekiyor. Yani burada işte her e, buradaki oyuncu topluluğunu e, Tottenham maçına nasıl hazırlıyorsak Malmö maçına da aynı konsantre ile hazırlamamız gerekiyor. İşte ufak burada ufak e, konsantre hataları yaptığınız zaman, konsantre olamadığınız zaman işte bu tür e, üzücü sonuçlar alır gelirsiniz ve şu anda da aslında biz bunların sıkıntısını çektik. Bu maça daha iyi konsantre olabilseydik, biraz daha iyi bir oyun oynayabil-, oyun oynayabilseydik e, bunlar başımıza e, gelmeyecekti. En büyük problem oyunu tutamıyor ve savunmaya çekildiği zaman işler sarpa, sar, sarpa sarıyor. Olumlu yanı da Sanchez oyundan çıkmasına rağmen yerine orta saha alıp aynı şekilde oynadı. Kerem Demirbay oyuna girdikten sonra pas yapan, oyunu toparlayan taraf oldu. Okan Hoca bazı zamanlarda yaptığı değişikliklerle üç puanı alırken bugün elindeki üç puanı yaptığı değişikliklerle verdi. Bazı oyuncuları almaması gerekiyordu. Güvenmiyorsan almayacaksın. Bazen değişiklik yapmamak iyidir. Bugün bakıldığı zaman yani yetmiş üçte Mertens çıktı, Nelson oyuna girdi, seksen yedide Jelert çıktı, Ziyech oyuna girdi, Gabriel Sara çıktı, Efe Akman oyuna girdi. Yani burada en azından mesela Nelson'la Ziyech'i oyuna almayacaktı. Çünkü bunların artık durumlarını e, biliyorsun. O yüzden bu oyuncuları oyuna almayacaktın. E, zaten Sanchez mecbur değişiklikten olduğu için e, oyuna Kerem Demirbay'ı Aldın. Ama mesela tamam Efe Akman olabilirdi. Hani en azından ileride e, top tutsun son iki dakika üç dakika kala ama Nelson'la Ziyech'i e, almayacaktı. Çünkü bunların durumunu biraz daha biliyorsun. Bu oyuncular zaten biraz daha kafasında e, koparttığını, Galatasaray'da artık ilişkilerini koparttığını e, söyleyebiliriz. Yediğimiz iki golde basit goldü. Yani gerçekten iki golde çok basit e, gollerdi. İlk golde Metehan'ın e, aslında orada e, tam anlamıyla oyun bilgisinin işte zayıf olduğunu e, gördük. Çok çalışması gerekiyor Metehan Baltacı'nın. Orada belki deneyimli bir stoper oyuncusu olsaydı o oyuncuyu kaçırtmazdı. Biraz da işte orada tecrübe gerekiyor. Biraz da oyun bilgisi e, gerekiyor. İlk gol bu şekilde geldi. İkinci golde de mesela savunmamız çok kalabalık ama orada bir türlü e, topu vurdurtturduk ve orada bir türlü topa e, ayak uzatamadık yani. Burada işte Sanchez olsa araya girerdi. Ocak ayında mutlaka usta bir stopere ihtiyaç var Galatasaray takımı. Çünkü hedefiniz yüksekse e, final oynamak istiyorsanız bir tane de orada işte güçlü bir stopere ihtiyacınız var. Yani sadece Sanchez, Abdülkerim Bardakçı ikilisiyle devam ettiremezsiniz. O yüzden orada bir tane de deneyimli bir stopere ihtiyacınız var. Bugün de zaten ikinci golde Sanchez olsaydı mutlaka e, o topa vurdurtturmazdı. Orta araya girerdi. E, ama bu kadar da orada yine konuşulması gereken bu kadar o orta savunmanın kalabalık olmasıyla nasıl o topa vurdurtturdunuz diye Okan Hoca'nın tekrardan düşünmesi gerekiyor. Burada yine oyuncularını uyarması e, gerekiyor. E, bu maçta Barış, Osimhen gibi e, koşucu oyuncuların da yokluğu hissedildi. Osimhen ve Barış varken uzunlarla e, çıkabiliyorduk. Onlar da olmayınca oyun kilitlendi. Merkezde e, kilitlenince kenarları da etkili kullanamadık. Çok fazla şut da atamadık. Bir tane ilk yarıda Batshuayi'nin cılız vurduğu bir şut vardı. Başka da e, şut pozisyonumuz yoktu. Aslında Galatasaray hep e, ceza alanı içlerine pas yaparak girmeye çalıştı. E, aslında burada biraz da ceza alanı dışına şutlar denemeyi e, denememiz gerekiyordu. Çünkü bakıldığı zaman kalede on yedi yaşındaki bir oyuncu var. Yunus Akgün, Mertens, Batshuayi, Gabriel Sara, e, hatta Torreira'yı da eklesek mesela bunlar hep e, şut atabilecek oyuncular. Yani bu oyuncularla rakip e, alanı gördüğümüz zaman, rakip kaleyi gördüğümüz zaman şutlar çekebilirdik. Ama sadece ilk yarıda Batshuayi ile denedik ve ondan sonra hiçbir daha denemedik. Bunları daha fazla denememiz gerekiyordu. Mutlaka da deneseydik e, aslında kaleciyi çok rahat bir şekilde avlayabilirdik. E, ilk yarıda daha net gol pozisyonlarına girmemiz gerekiyordu. Çıkarılacak dersler var ve dersler var ve alınan bir puan şu anda iyi gözüküyor e, diyebiliriz. Oyuncu grubuna geldiğimizde e, bugün Metehan Baltacı, yani Metehan zaten son haftalarda iyi oynuyor. Formayı aldığından beri, kendini gösterdiğinden beri Bodrum maçından itibaren iyi bir Metehan Baltacı görüyoruz ama çok çalışması gerekiyor Metehan Baltacı'nın. Genç bir stoper oyuncusundan bahsediyoruz. Tabii ki de ilk golde her ne kadar hatası bile olsa, e, tecrübeli bir oyuncu olsa o da yapabilirdi. Ama burada Metehan Baltacı çalışarak e, çok daha iyi yerlere gelecek. Özellikle her ne kadar e, hata bile yapmış olsa e, Maç esnasında da iyi işler çıkardığını da net bir şekilde söyleyebiliriz. Metehan Baltacı yani bayağı savunma anlamında iyi bir görüntü çizdi. Şu anda da Galatasaray e, kalitesinde bir stoper oyuncusu olduğunu aslında işaret ediyor. Tek burada şey Metehan Baltacı'nın daha fazla süre alması ve çok çalışması gerekiyor. Ve çalıştığı sürece de mutlaka o performansının e, hakkını e, alacaktır. Abdülkerim Bardakçı e, her ne kadar sakat bir şekilde oynamış bile olsa iyi bir performans ortaya koyduğunu e, söyleyebiliriz Abdülkerim Bardakçı e, içinde. Burada tabii orta sahanın yine aynı şekilde Gabriel Sara iyi bir performans ortaya koydu. E, yani Gabriel Sara olmasa takım hiç ileriye de çıkamayacaktı. Gabriel Sara burada etkisini aslında göstermiş oldu. Lucas Torreira da aynı şekilde iyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyebiliriz ama bu oyuncuların sanki biraz daha yorgunluklarla alakası olduğu için biraz daha temposunu düşük kaldığını da net bir şekilde söyleyebiliriz. Yunus Akgün'ün bugün gol atması e, çok önemliydi. Yani Yunus zaten şu anda haftalardır Avrupa'da gol atan oyuncu, altı maçta beş gol attığını e, söyleyelim Yunus Akgün için. Gerçekten iyi bir performans ortaya koyuyor. Bugün çok fazla gözükmese de yine sahneye çıkmasını e, bildi Yunus Akgün'ün. Böyle oyuncuların sahneye çıkması e, gerekiyor. En kritik anda sahneye çıkan bir Yunus Akgün oldu ama biraz daha maç esnasında hareketli olması gerekiyordu Yunus Akgün'ün. Mertens çok fazla e, gözükmediğini söyleyebiliriz. Mertens'in de biraz bugün sönük kaldığını söyleyebiliriz ama takımın geneli işte çok fazla iyi bir performans ortaya koyamadığı için öndeki oyuncularda çok fazla bir şey e, yapamadığını da aynı şekilde söyleyebiliriz. Jelert e, yani çok tartışılacak bir isim çünkü on milyon euro verilen bir oyuncudan şu anda Galatasaray istediği verimi alamadı. Ama ilk yarının sonunda kırk üçüncü dakikada en azından skoru eşitleyen e, golü attı Elias Jelert. Tam bulunması gereken yerde e, bulundu. Altı pasın içerisinde e, bulundu. Jelert'in gol atması Jelert adına e, önemliydi. En azından belki at, bu atmış olduğu golle moral toplayan belki bir Elias Jelert olacak. Belki bundan sonraki maçlarda atmış olduğu golle birlikte belki daha iyi bir çıkış yapan bir Elias Jelert olabileceğini de e, söyleyebiliriz. Artık Jelert'in de kendini e, göstermesi e, gerekiyor. Ama hani bakıldığında yani yarı yarıyaydı e, Elias Jelert. Batshuayi'ye geleceğim, geldiğimiz zaman Batshuayi'nin biraz daha kendini sorgulaması gerekiyor. Çünkü Michy Batshuayi bugün bakıldığında yani aslında o ilk golde Michy Batshuayi'nin e, orada olması gerekiyordu. Altı pasın içerisinde olması gerekiyordu. Yani Batshuayi şu anda hani ilk on biri hak ediyor mu hak etmiyor mu? Bu çok net bir şekilde tartışılır. Yani sen orada e, Jelert yerine orada o topa e, vuracak oyuncu sen olmalıydın. Ve burada Batshuayi'nin de e, bu e, kon şeysi tartışılır diye e, düşünüyorum. Batshuayi de bugün çok iyi bir performans ortaya koymadı. Hiç gözükmedi. Hiçbir tane top alamıyor, onu yapamıyor. İşte şut çekemiyor. E, aynı şekilde burada Batshuayi'nin artık yani böyle bir fırsat gelmiş. Burada kendini göstereceksin. Arkanda Osimhen yok, Icardi yok. Ya böyle bir fırsat gelmişken burada işte artık iyi oynayacaksın, savaşacaksın, mücadele edeceksin ve diyeceksin ki ben de buradayım. Ben de ilk on bir için savaşıyorum, mücadele ediyorum diyeceksin. Ama maç esnasında bakıldığında hiçbir e, Batshuayi'nin gözükmediğini söyleyebiliriz. Tabii şu da vardı. Galatasaray ilk yarıda çok fazla ön alanda oynamadı ve Batshuayi sürekli geriye dönmek zorunda kaldı. Geriye gelmek, takımına destek olmaya e, çalıştı. Ama e, Batshuayi aynı şekilde ikinci yarıda da çok fazla gözükmediğini de söyleyebiliriz. Sadece bir iki tane pozisyonda e, gözüktü. Batshuayi'nin bugün de e, iyi oynamadığını da aslında söyleyebiliriz. Yani orada altı pasın içerisinde Batshuayi'nin olması gerekiyordu. Biraz daha mücadele etmesi gerekiyordu. Daha fazla savaşması gerekiyordu. Kendini göstermesi gerekiyordu. Batshuayi bu konuda biraz kendini sorgulamalı. Şu anda da bence ilk on birlik oyuncu değil. Şu anda yedekten girecek ve öyle şekilde fayda sağlayabilecek bir oyuncu olduğunu e, gösteriyor. Nelson'la Hakim Ziyech'e geldiğimiz zaman yani ikisinin de vücut dilinin bitmiş olduğunu e, görüyoruz. Artık e, burada sezon sonunun ilk yarının sonunu beklemeden bu iki oyuncuyla yol ayrımı yapılmalı ve bunlara bundan sonra e, şey, forma şansı bile verilmemeli artık. Zaten Hakim Ziyech'le ilgili Bodrumspor maçından sonra söylemiştik. Yani o kaçırdığı golden sonra zaten kesinlikle kadroya alınmaması gerekiyordu. O zaten kaçırdığı gol net bir şekilde zaten artık ben ilişkimi kopardım mesajıdır zaten. O yüzden Hakim Ziyech'in aslında kesinlikle bir daha kadroda bulunmaması gerekiyordu. E, Nelson'a bakıyorsun, bugün zaten bir görüntüsü var. E, işte Okan Hoca yanına çağırıyor. Ben mi e, gireceğim oyuna diye böyle bir işaretlerde e, bulunuyor. İşte formam içinde falan filan diyor. Hazır değil. Yani tamamen bu oyuncular e, kafasında Galatasaray'ı bitirmişler. O yüzden burada hiç ilk yarının sonunu beklemeden Nelson'la Hakim Ziyech'i bundan sonraki maçlarda kadroya almaması gerekiyor. Alsa bile oynatmaması gerekiyor. Bunun için ilk yarının sonunu beklemeye gerek yok. Bu iki oyuncu tamamen Galatasaray'ı kafasında e, bitirmiş. Yani Ziyech'e bakıyorsun. Yani sen aslında kaliteli bir oyuncusun. Kendini aslında e, burada e, oynamak için can atman lazım ama can atmıyorsun. E, Nelson daha genç bir oyuncusun. Ya ben Galatasaray'da kalayım, ben de bu formanın bir parçası olayım diyeceğin yerde bunu göstermiyorsun. Yani gerçekten bu oyuncularla ilgili hani ne diyeceğimizi şaşırdık. Yani bir tarafta Nelson, bir tarafta Hakim Ziyech. Yani Hakim Ziyech kaliteli oyuncu. Nelson şampiyonluklarda rol oynamış bir oyuncu geldiği günden bugüne. Ama performanslarından uzak bir görüntü e, çiziyorlar ve laubali e, takılıyorlar. Hiç umursamayan bir ikiliden e, bahsediyoruz. Okan Hoca'nın değişikliklerine geldiğimizde çok yoğun maç temposundayız. Bu aylar daha zor aylar. İklim de değişiyor. Sivas'taydık, soğuktu. Burası soğuk. İklim değişiklikleri de sakatlıklarda etkili oluyor. Genel olarak yük binen oyuncularımız rotasyon yapacak durumda değiliz. Şu anda yedi sekiz sakatımız var. Bu oluyor futbol içinde. Değişikliklere gelince Jelert kendi çıkmak istedi. Ayağında ağrı oldu. İlk değiştir dedikten sonra üç dört dakika bekledik. Hatta Sara yorulmuştu. Oraya daha diri bir oyuncu katmak istedik. Değişiklikler bundan ibaret. Tabii ki burada e, sakatlıkların olması işte yoğun temposundan dolayı, yoğun trafik maç temposundan ötürü ama burada Okan Hoca'nın biraz daha bunları daha öncelerden aslında e, rotasyonları yapması e, gerekiyordu. Böyle de bir fırsatları vardı sakatlık yaşan sakatlıklar yaşanmadan önce. Aslında burada biraz daha Okan Hoca'nın e, bunları iyi değerlendirmesi gerekiyordu ama çok fazla işte ilk on birdeki oyuncularına daha fazla güvendi. Yedekteki oyuncularına çok fazla e, güvenemediği için aslında bunlar e, oluştu. E, yani biraz daha yedekteki oyuncularına da güvenmiş olsaydı belki bu sakatlıklar biraz daha az olacaktı e, diye e, biliriz. Kadro genişliğimizin olmamasının sıkıntısını yaşadık dedi. Bu çok net bir şekilde e, doğru. Galatasaray'da zaten sezon başladığında da aslında e, bunu söylüyorduk. Biraz daha Galatasaray'da kadro genişliği Açısından biraz sıkıntı var diyorduk ama en azından yedekleriyle beraber biraz da oraları kapatır diye düşünüyorduk. Ama Galatasaray takımının yani Avrupa'da da çünkü oynuyorsanız bu tür sıkıntıları yaşayacağınız zaten çok net bir şekilde belli. Çünkü iki kulvar, hatta Ziraat Türkiye Kupası'nda katarsak üç kulvarda ilerliyorsunuz. Burada tabii yoğun maç trafikleri de oynanılacağı belliydi aslında. Biraz daha Galatasaray'ın geniş bir kadro kurması gerekiyordu. Ama elinizde dediğim gibi aslında yedeklerde de aslında biraz daha onlara güvenmeniz gerekiyordu. Onları da arada sırada en azından on beş dakika yirmi dakika şans vermeniz lazımdı. Ama bu yoğun maç trafiğinde çok fazla şans vermedi ve hep ilk on birdeki oyuncularına güvendi. Burada da biraz daha sakatlıkların artmasına sebep oldu. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani Okan Hoca'nın açıklamaları tamamen hani bakıldığında doğru, eleştirilecek yanları da var. Yoğun maç temposundasınız. Yani kolay değil zaten bugün bakıldığında bütün takımlar zaten bundan çok şikayetçi. Avrupa'nın zaten U E F A'nın bu konuda artık bir şeyler yapması gerekiyor. Bu oyuncular robot değil ve her gün bir sakatlık veriyor bugün bakıldığında takımlarımız. O yüzden Avrupa'daki takımlar da aynı şekilde her gün bir sakatlık veriyor. O yüzden Avrupa'nın tekrardan, U E F A'nın tekrardan bunları bir gözden geçirmesi gerekiyor. Bugün bakıldığında her takım her e, takım e, şikayetçi olduğunu e, net bir şekilde e, söyleyebiliriz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.